Evet, fıstık aldım. Kabuklu yer fıstığı. Ee, bununla fıstık ezmesi yapacağım. Canım çekti az önce görünce. Evet, FitYemek'ten tekrar merhaba arkadaşlar. Tekrar diyorum çünkü dün akşam market vlogu çekmek için çıktık yola. Gittik. Bayramın ilk günü sebebiyle kapalıydı metro. Şimdi market alışveriş videosu istiyordum uzun zamandır. Onun için metroya gideceğim. Orada bakalım bir şeyler çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, yoldayız. Gitmeden önce orada çok vaktimiz olmayacağı için buradayken üç beş size taktik vermek istedim bu alışveriş konusunda. Şimdi bu sporcu alışverişi üzerine bir video olacak. O yüzden size kendi uyguladığım yöntemi söylemek istiyorum. Ben dört sene yalnız yaşadım. O yüzden e, bu aynı zamanda bu dört senenin hepsinde de sporla haşır neşirdim. Ve yeme içme kısmında kendim hallediyordum öyle olunca tek başıma. O yüzden alışverişle ilgili size tecrübelerimi aktaracağım şimdi birazcık. Giderken markete ben şöyle yapardım. Böyle kaynaklara bölerdim almam gereken şeyleri. Protein, karbonhidrat, yağ. Bir de işin sağlık boyutunu ayrı bir boyutta tutuyordum. O yüzden markete giderken evde neler var onu düşünüyordum. Protein kaynağı neler var? Hangisinden ne kadar ne gelecek az çok. Hani o gün ve sonraki günlerde yiyebileceğim hazır protein kaynağım olsun diye bunu düşünüyordum. Aynı zamanda karbonhidratlar için işte belli başlı karbonhidrat kaynaklarım vardı böyle kolay hazırlanabilen e, türden. Bunlar böyle düzenli olarak aldığım şeylerdi ve işin sağlık boyutu için de giderdim işte sebze falan alırdım. Mümkün olduğunca farklı sebzeler, çeşitli sebzeler yemeye çalışırdım. O yüzden hani gitmeden önce hani market listesi yapmasanız bile aklınızda üç aşağı beş yukarı veya aldığınızda markette sepete baktığınızda işte şunlar protein, şunlar karbonhidrat, şunlar yağ, şunlar e, sebzeler, meyveler gibi böyle bölerseniz eğer çok daha rahat edersiniz. Şimdi markete geldik sayılır zaten. Kapı bakayım. Şimdi tekrar gidiyoruz. Yılmak yok. Market vlog gelecek. Markette görüşürüz. Evet, şöyle bir başladım ufaktan gezmeye. Burada zaten pasta yapma aparatları, pasta süsleme, bol bol trash food diye tabir ettiğimiz bol şekerli, basit şeker içeren şeyler var. Tabii sizin bunlara ihtiyacınız yok arkadaşlar. FitYemek'in bol proteinli, lezzetli keklerini, tatlılarını yapabilirsiniz. Burada unlar var. Ee, yulaf kepeği var. Tariflerde bazen yulaf ezmesini un haline getiriyorum. Onun yerine bunlardan kullanabilirsiniz mesela. Ee, bu yulaf olayında organiğin çok bir esprisi yok. Onu söyleyeyim. Fazla para vermenize de gerek yok o yüzden. Burada değişik unlar vesaire var.
Alsak mı bir tane şunu?
Alalım hadi. Kullanırız.
Hmm, ben de alırım biraz.
Tamam. Keçi boynuzu unu var bu arada. Bu da güzel bir şey. Tatlılarda falan kullanabilirsiniz özellikle tatlandırmak için. Ee, keçi boynuzunun un hali. Hem kolay kullanımlı hem sağlıklı. Güzel bir kaynak arkadaşlar. Bir tane yulaf unu aldım. Burada yine kekler, pastalar var. Unlar vesaire.
Evet, şimdi mısır gevreklerinin yanına geldik. Çeşit çeşit. Bunlar da bol şekerli ama e, zayıflatan kahvaltı olarak adlandırılıp insanların <laughs> kandırıldığı bir sektör daha. Ablam mesela kanacak, alacak şimdi bunlardan birini de ben biliyorum ama bunlara gerek yok arkadaşlar. Hani illa mısır gevreği istiyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Kuru yemişlerle yulaf ezmesini karıştırıp birazcık kuru meyve ekleyip kendinize göre dizayn edebilirsiniz. Bunlar bildiğiniz yediğiniz çikolatadan, gofretten çok bir farkı olmayan şeyler. Öyle söyleyeyim. Burada yine bol e, şekerli e, çoko kremler, Nutellalar var. Aa, şey var. Ama Fit Yemek'in fıstık ezmesi tarifi çok daha iyi bunlardan. Onu yapabilirsiniz. Evet, şimdi size niye Fit Yemek'in tarifini yapın diyorum. Çünkü bunlar arkadaşlar şeker içeriyorlar. Doğal olarak daha lezzetli olmaları için içine şeker konuluyor. Ee, gerek yok. Yani alın fıstığınızı, hem daha ucuza geliyor o şekilde yaptığınızda, hem de bayağı lezzetli oluyor. Burada reçeller var zaten. Bu reçelleri sağlıklı olarak gösterenler de oluyor ama öyle sağlıklı şeyler değil. Bunlar da yine bolca şeker deposu maalesef. Burada pre-workoutlar var arkadaşlar. Ee, Nescafe'ler. Kahve çok güzel antrenman öncesi pre-workout olarak kullanabilirsiniz herhangi bir sağlık sıkıntınız yoksa. Ee, zaten bir dönem, bir zamanlar e, doping olarak da sayılıyordu kahve, kafein daha doğrusu. Sonradan kalktı tabii. O yüzden performans arttırdığına emin olabilirsiniz. Özellikle enerjiniz olmadığında, isteksiz olduğunuzda kahve içip spora gidebilirsiniz. Eğer bir rahatsızlığınız yoksa. Bu arada evde Taft'ın kahvesi olduğu için kahve almayacağım. Tam bir sporcu kahvesi. Taft'a da buradan teşekkür ediyorum. Ee, genç girişimci bir arkadaşımızın ee, olayı. Aşağıya link koyacağım, ona da bir göz atabilirsiniz. Yüksek kafeinli kahve satıyor. Pre-workout olarak kullanılabiliyor. Burası alkol reyonu arkadaşlar. Burası pek uygun değil biz sporculara. Ee, ne gains'e bir katkısı var, ne başka bir faydası var. O yüzden buradan uzaklaşıyoruz. Evet, burada sağlıklı yağ kaynaklarımız var. Kuru yemişler, fındıklar, fıstıklar, bilmem neler. Ee, bunları bol bol tüketebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken şey burada yine kalori fazlası olarak alırsanız kilo almanıza sebep olabilir. Ancak yine de tüketin. Güzel yani. Bunlar çok güzel kaynaklar. Bir tavsiyem şu olabilir. Kavrulmamış olanlardan alırsanız, biliyorum biraz daha pahalı ama çok daha mantıklı olacaktır sizin için. Özellikle içerdiği yağlar komple sağlıklı yağlardan gelecektir. Kavrulmamış, çiğ, kuru yemiş gömün. Mükemmel kalori deposu, mükemmel protein, karbonhidrat, yağ, her şeyi içeren güzel kaynaklar yani. Sadece birazcık pahalı. Evet, fıstık aldım. Kabuklu yer fıstığı. Ee, bununla fıstık ezmesi yapacağım. Canım çekti az önce görünce.
Burada bir de meyve suları var arkadaşlar. Bunlar da hani çok kötü diyemem ama iyi de diyemem. Çünkü genelde meyveden değil de bu e, meyvelerin o nasıl diyeyim, ağaçtan düşen, çürüyen, eden yerlerinden yapılıyor bunlar. Çok sağlıklı kaynaklar kullanılmıyor. Hani kendiniz hazırlarsanız meyve suyu güzel bir şey diyebilirim. Çünkü vitamin kaynağı nihayetinde. Ama meyveyi e, posasıyla tüketmek çok daha mantıklı, çok daha sağlıklı. Yani posasıyla dediğim meyveyi meyve olarak yemek, raw halini yemek. Hem sindirim süresi açısından hem de likit kalori bunlar en nihayetinde kolay kalori kaynakları ve kalori alımına sizi itebilecek şeyler. O yüzden hazır meyve sularını çok da tavsiye edemeyeceğim. Evet, bakıyoruz burada da çaylar var. Yine çay, kahve. Ee, çaylar da arkadaşlar içebilirsiniz. Kalorisiz içecekler çok da sıkıntı olmayacaktır ama bunlar diüretik. Öyle bir yanları var, olumsuz. Yani vücudunuzdan su atımına sebep olan şeyler. O yüzden bunları tüketirseniz bol miktarda su da içmeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. Ee, aynı zamanda çok büyük bir hata, hani su ihtiyacımı çay içerek karşılayacağım mantığı. Onu da yapmayın arkadaşlar. Yani çay sizin susuzluğunuzu gidermez, sizi susuz bırakır. O yüzden hani seviyorsanız içebilirsiniz ancak su içmeyi de ihmal etmeyin. Evet, sıra geldi yağlar bölümüne arkadaşlar. Buranın birazcık önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle ayçiçek yağını mümkün olduğunca mutfağınıza sokmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Ee, çeşit çeşit yağlar var. Fındık yağları, işte kanola yağları falan var burada. Mısır yağı vesaire vesaire. Ee, size tavsiye edebileceğim şey şu arkadaşlar. Edinebiliyorsanız organik tereyağı, hani köyden veya böyle kaynağından emin olduğunuz yerlerden tereyağı edinebiliyorsanız tereyağı ile sıcak yemeklerinizi pişirmenizi tavsiye edeceğim. Ee, diğer soğuk yemeklerde ve salatalarda da sızma zeytinyağı kullanmanızı tavsiye edeceğim. Ee, sızma olması önemli zeytinyağı ee, ve bunların şeylerine bakabilirsiniz. En iyisi soğuk sıkım tekniğiyle hazırlanmış zeytinyağıdır. Sızmaların da bazılarını böyle katakulliye getiriyorlar. Soğuk sıkım olmuyor. Yani işi kolaya kaçtıklarında öyle yapabiliyorlar. Daha seri ve daha ucuz üretebildikleri için. Ama zeytinyağı alırken bence paraya kıyın, kaliteli alın sızma zeytinyağı. Ee, güzel hem kalori kaynağıdır hem yağ kaynağıdır. Tüketmemiz gerekiyor yağları da bildiğiniz üzere. Ee, Riviera var mesela. Riviera'ları da pişirirken eğer zeytinyağı kullanacaksanız Riviera kullanabilirsiniz. Çünkü sızma zeytinyağı kullandığınızda çok bir esprisi de kalmıyor ısıyla temas ettiğinde. O yüzden sızma zeytinyağı artı e, tereyağla yağ ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bir de e, Hindistan cevizi yağı yine çok güzeldir. Hem böyle tatlı şeylerde güzel aroma katar. Hem diğer yemeklerde de pişirip, pişirmede de kullanabilirsiniz. Ee, hani tereyağı niyetini onu da katarak onu da pişirebilirsiniz. O da gayet güzel ve kaliteli bir yağ kaynağıdır. Evet, burada da pirinçler var, e, bulgurlar var, nohutlar var.
Burada e, ben bulgurla beyaz pirinç arasında çok bir fark yok dediğimde kızan arkadaşlar oluyordu ama hakikaten öyle arkadaşlar. Yani bu glisemik indeks olayından ziyade şeker içeriği, e, şeker indeksi önemli besinlerin. O yüzden hani hangisini canınız çekiyorsa onu tüketebilirsiniz. Zaten hani glutene mesela alerjiniz varsa bulgur tüketmek sizi rahatsız edecektir. Mesela şişkinlik falan yapıyorsa bulgur yediğinizde yemeyin, uğraştırmayın vücudunuzu. Gidin hani normal e, beyaz pirinç tüketin. Bu beyaz pirinçlerin de çeşitleri var. Şekillerine göre vesaire çok değişiyor. Yani damak tadınıza en çok yatanından alabilirsiniz. Aradaki hani açıp internetten bakıp da işte üç glisemik indeks o daha düşükmüş falan deyip böyle kendinizi sınırlamanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Siz yine kalorinize bakın. E, tüketmeniz gerekiyorsa ki hani kolay kalori kaynağı, karbonhidrat kaynağı tüketin. E, yine bakliyatlar var ileride de. Bakliyatlar da hem mükemmel protein kaynakları, karbonhidrat kaynakları. Bol bol tüketin. Bakliyattan yana e, bir korkunuz, endişeniz olmasın. Güzel kalori kaynaklarıdır. Hem de sizi tok tutar. Evet, burada turşular var. Turşu demek probiyotik demektir. Probiyotik demek sağlıklı bakteriler demektir. Sindirimde rol alan, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu. Ee, o yüzden turşu tüketebilirsiniz arkadaşlar seviyorsanız. Tek sıkıntısı hani çok fazla tuz içerdiği için birazcık ödem, ödeme sebep olabilir vücudunuzda. Yüzünüz gözünüz daha kilolu görünebilir. Ee, ama hani çok tuzlu olmamak kaydıyla turşu tüketimi yine işinize yarayacaktır. Ve fermente gıdalar çok az tüketiyoruz günümüz şartlarında. Ee, ve hani süt ve süt ürünleri de böyle şey pastörize olduğu için genelde onlardan da karşılayamıyoruz bu probiyotik ihtiyacımızı. Öyle olunca sindirimde problemler ortaya çıkabiliyor. Bunları gidermek adına turşu tüketebilirsiniz. Güzeldir. Ee, yine turşuyla beraber sirke de e, aynı şekilde probiyotik kaynağıdır arkadaşlar. Yine sindirimde size yardımcı olacaktır. Özellikle sindirimle, şişkinlikle ilgili problemi olan arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. Elma sirkesini böyle bir kaşık kadar elma sirkesini bir bardağa koyup üstüne su ekleyip direkt kafaya dikebilirsiniz. E, o da size yine fayda sağlayacaktır. Evet, az önce alkol reyonundan kaçtık. Yani şimdi almayacağım ama şöyle bir hatırlatmada bulunayım. Özellikle yaz geldi şimdi. Alkol tüketimi de artıyor. Eğer tüketecekseniz arkadaşlar gidip birayla falan midenizi şişirmek yerine kırmızı şarap içmenizi öneririm. Bunlar da yine çok güzel güçlü antioksidan kaynağıdır. Şarap, kırmızı şarap. Yani miktarını abartmadan tüketebilirsiniz tabii ki. E yine e, kalori dengesi ve hani ani açlıklara falan sebep olabilir. Birazcık sporunuzu baltalayabilir. Ama hani kesin içeceğim diyorsanız ben şarap içmeniz taraftarıyım yine. Biradan vesaire daha iyi olacaktır. En azından bir faydası var, antioksidan. Evet, tam sıcaktan ölmek üzereyken soğuk reyona geldik. <laughs> Bayağı bir serin. Hatta birazcık üşüdüm de şu an. Burada neler var? Sosisler, sucuklar vesaire var arkadaşlar. Şöyle de görebilirsiniz. Evet, bu sosis ve sucuk yani geleneksel yöntemlerle üretilenlere çok bir problem yaratmamaktadır. Tüketilebilir gıdalar. Ee, ama yine de miktarı çok abartmak mantıklı olmayacaktır. Özellikle reflüyle vesaire derdiniz varsa onları tetikleyebilecek gıdalardır. Ve burada Ee, Türkiye vücut geliştirmesi, <laughs> hatta dünya vücut geliştirmesinin ana protein kaynaklarından olan yumurta var arkadaşlar. Ee, yumurta yine defalarca söyledim. Bir sürü tarifte de kullandığım üzere güzel protein kaynağı, bayağı güzel protein kaynağı. Biyolojik değeri falan tavan zaten. O yüzden tüketebilirsiniz herhangi bir alerjiniz yoksa. Burada süt ürünleri var arkadaşlar. Ee, bunlar hakkında şey diyebilirim. Pastörize olan süt ürünleri çok da güzel kaynaklar değil. Yani yine proteininizi alırsınız ama mümkünse hani organik bulabiliyorsanız, organik derken de yine pastörize organik yazanlardan değil de hak, gerçek organik, yani inekten direkt size ulaşan e, <laughs> versiyonundan bahsediyorum. Sütler vesaire için de aynısı geçerli. E, ama tabii yine tariflerde şurada burada kullanmak için veya ne bileyim protein tozu içeceksiniz, süt lazım. Yani onu o şekilde kullanabilirsiniz ama çok da böyle aşırı faydalı kaynaklar değiller artık. Besin değerleri çok düştü maalesef. Ama yine hani proteininizi alırsınız, tüketebilirsiniz yani çok da kaçınmanın alemi yok. Tek kötü yani hani kutu sütlerden vesaire yine kaçınırsanız birazcık mantıklı olabilir. Çünkü hani süt tozuyla vesaire üretiliyor ve hani çok da sağlıklı olduklarını söyleyemem ne yazık ki şu an. Ee, organik bulabiliyorsanız organiğe yardırın. Ee, yoksa da yine tüketebilirsiniz ama çok da abartmaya gerek yok yani. Günde oturup her gün bir kutu süt içmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Üşüdüysen <laughs> et bölümüne geçebiliriz. Evet, ablam üşüdüğü için depar atarak kaçtı buradan. Ben onun yanına gidiyorum şimdi.